Ne zaman şimdi mi gelmiş? Niye geliyorum ben? Abi! Abi benim. Abi benim hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Ah. Ana ne getirdin bana?
Ne yok ki?
Aa, ne getirdin hakikaten? Hadi. Ah. Ana. Duyunca geldin, nasıl geleceğimi şaşırdım.
Vay.
Ha vallahi ver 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 bana ver bana ver.
Vay ben böyle ben geçeyim, tamam ben geçeyim. Kızım şunu tekin oluyor bu tekin.
Yok yok ver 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 ver. Ver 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 ver.
Tekin abi yavrum.
Anam ısıcak ekmek de almışsın abi.
Evet. Fırını açık
Hay hadi gel yavrum hadi.
Sen ne var yavrum?
Yok. Ay.
Kargamlar erimemiş burada bak.
Anam abim buralarda kar duruyor baksana, kar kıyamet.
Don yaptık ya ondan.
Ha. Don mu yaptınız? Eve gidince don mu diktin la?
Don don. Buz yapmış yani, buz yapmış yani.
Don işte. Ha buz yapmış.
Anladın mı? Ben geri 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 gidiyor.
Ha. Çuvalın içini çok merak ediyorum abim.
Çuvalın içinde neler var ki bir görsen var ya.
Bakalım neler var bakalım.
Ey.
Canım abim benim.
Çok kayıyor bunlar. Anne.
E biz ona kaydık, o da bize kayacak tabii.
<laughs> Ay.
Ay canım abim.
Neler var bu çuvalda neler. Bir bilseniz var ya.
Neler var ya, çok merak ettim ha.
Söylemem.
Bakalım neler varmış. Ay.
Fişlerin altına gübre mi koydun gülüm?
Hepsini koyuyorum. Aldığım çıkan gübreleri meyvelerin dibine döküyorum hep.
Güzel.
Yaza hazırlık, güçlü olsunlar, sağlam olsunlar, vitaminli olsunlar diye.
Evet. Bunları bir de çapa yapacağız. Tamam mı?
Ha, aynen.
Kenarlarını böyle çapayla kazacağız.
Mart'ta eşeriz diplerini, bakımını yaparız.
Aha, aynen. Evet. Daha güzel oluyor.
Ha, ana kürek oradaymış daha bak.
İyi yapmış ya. Hani ana ha.
Dur ben alayım dur. Ah kürek ah ah ah.
Ben alayım gülüm, ben, ben elim boş ya.
Olsun.
Dur dur tek elim boş ya.
Olsun olsun. Ah. Beslensin meyveler.
Neyse çuval dayılar çıkaralım bir önce rahatlasınlar.
Ha ha haydi.
Aleyküm arkadaşlar, ben geldim.
Bak.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Gel bak bak diyor. Ha ha ha.
Geliyorum geliyorum bak.
Haydi. Sen şimdi bunlara bir şey getirdin herhalde. O tarafa doğru gittiğine göre.
Evet evet evet.
Hadi bakalım.
He, sen bu tek olanlara çift getirdin.
Evet, evet.
Galiba tahminimce.
Bakacağız.
He, tek olanın eşini getirdin.
Evet.
Çünkü o sapık normal tavukları üstünde gördüm ben.
Evet.
Bu kız değil mi?
Evet. Evet.
Çok güzel.
Kız.
Sal bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bulsun eşini. Heh. Ay. Aha buldu. Vallahi buldu eşini. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak bak bak. Aa, dövüyor mu onu?
Evet, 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 evet.
Bu ne? Ana! İki tane mi?
Evet.
Aa!
Evet.
Çok güzel. Bu ne?
Bu da dişi.
Aa, süper. Oo. Kovalıyor. Aa, dövüyor ya. Bak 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 nasıl kavga büyük. Üç tane oldular. Aa, dövüyor bu bunu. Vay vay vay.
Alışacak, alışacak.
Ha?
Alışacak.
Aa.
Isınacaklar, alışacaklar.
Aa. Det! Şşt, lan! Niye geldin diyor.
Siz neredeydiniz diyor bu zamana kadar diyor.
<laughs> Aa, dövüp öldürürse bir de Allah korusun.
Beni niye yalnız bıraktınız burada diyor.
Bak bak nasıl dövüyor bak. Abi kurtarsana git. Bak öbürü pes etti yavrum benim ya.
Ulan yaramazlık yok. Bunlar da sana avrat avrat getirdim bak.
Arkadaş geldi sana. Bak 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 bak. Öbürünü görmedi henüz. Öbürü orada. Aha.
Onu gördü, onu da.
Allah Allah gördü. Aa, bak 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 bak.
Hele bak burada ne var?
Bakalım ne var.
Evet. Bak burada ne var?
Ana, onun kafası farklı.
Hele burada ne var?
Ana, çok güzel. Eyvah öbürleri bize zarar verirse.
Evet, üzeri de bak. Üzeri de farklı bak.
Aa, evet. Bak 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 nasıl harekete geçtiler.
Evet. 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 Saldır. Gidiyor.
Heh, bakalım onlar ne yapacak.
Hoş geldin diyor.
Evet. Üç tane kazımız oldu. Bak onlar bir şey yapmadı, gördün mü? Şimdi çevreyi gezdiriyorlar.
Şimdi zaten erkeği sevindi.
Aa, öbürü hala dövüyor yazık ya. Aa, ne yapacağız onları? Şşt, şşt, Semih biraz yem al da gel yavrum yürü. Oo, kavga büyük. Tut! Tut! Pis hımıç seni. Niye dövüyorsun la? Döven döven anasını satayım. Kimin gücü kime yeterse. Yürü git. Pis top yine. Tövbe tövbe. Yürü. Kavga yok. Hele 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 hele. Hele.
Buranın ağası da benim diyor, paşası da benim diyor.
İyi de onu geçsin o.
Şuna bak şuna. Tipsiz. Benim gibi tip yok suratında. Ay yavrum ya, dövdü hayvanı. Canım benim.
O da yavru.
Ana. Öyle mi?
Aha.
Ay. Kakalarsa bir de. Ana.
Yok.
Korkma korkma yavrum.
Korkma yavrum, korkma.
Korkma canım benim. Kireç sürülmüş gibi aynı yüzüne la.
Ha, aynen. Cenab-ı Allah'ın yaratıyor be.
Ana. Ya. Evet. Bunu yakalayamayız. Çok zor abi.
Değil mi?
Suçluyu suçüstü yakaladık.
Evet.
El birliğiyle, güç birliğiyle.
Burada. Ha. Buranın
Oğlum öyle dünya yok lan. Sen kimsin lan?
ağ, ağası da benim diye, paşası da benim diye.
Sen kimsin lan? Ha? Sana eş getirdik, eş, eş. Sana iyilik yaptık, kötülük mü yaptık? Sen niye onlara düşman kesildin hemen? Tanımıyorsun, etmiyorsun.
Ya.
Ha? Bir yudum suyun mu içtiler sanki de dövüyorsun onları sen? Terbiyesiz.
Hele bir suyun içsinler bakalım.
Ha, boynuzlu sen, boynuzu var bak ne güzel. <laughs> Bütün çocukların keyfini kaçırdı ya. Şuna bak şuna. Şuna. Allah Allah. Cinnet gözlü yine. Tamam yavrum, rahat ettiniz, daha kavga yok. Suçluyu yakaladık. Hadi açık cezaevi. Öyle adam olana kadar buradasın. Yaramaz seni. Uslanana kadar buradasın.
Evet.
Evet.
Çıkacaksın buradan.
Aynen öyle. Sen öyle kendince ceza veremezsin kimseye. Oh yaşa bakalım, ekmek elden su gölden. Hah, dök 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 dök. Hah. Hah, tamam, bu işte burada biter. Oh be, strese soktun beni ya. Strese soktun beni.
Nasıl yer arıyor görüyor musun? Kaçırmak için.
Cadı seni.